Friends dizisinin yıldızı Matthew Perry'nin hayatını kaybettiği açıklandı. Friends dizisinde canlandırdığı Chandler Bing karakterleriyle hafızalara kazınan Matthew Perry elli dört yaşında hayatını gözlerine yumdu. Amerikan basını elli dört yaşındaki yıldızın evinde jacuzzi'de ölü bulunduğunu aktardı. Matthew Perry'nin ölüm nedeninin boğulma olduğu düşünülüyor. Matthew Perry ayrıca geçmişte uyuşturucu ve alkol bağımlılığı tedavisi görmüştü. Ancak polis kaynakları evde uyuşturucu madde bulunmadığını aktardı. Amerikan yapımı Friends dizisi bin dokuz yüz doksan dörtte yayına başladı ve on sezon sürdü. Dizi dünyanın en çok izlenen yapımlar arasında ve ülkemizde başta olmak üzere hala dünya çapında oldukça popüler bir dizi olma unvanını koruyor. Son dakika içerikler için kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.